Rüyada zabıt görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Zabıt görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada zabıt görmek. Zabıt rüyada zabıt tutulduğunu görmek, ilginiz olmadığı halde adınızın kötü bir olaya karışacağına işaret eder. Rüyada zabıt tutulduğunu görmek, ilginiz olmadığı halde adınızın kötü bir olaya karışacağına işaret eder. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.